Açılın biraz, biraz açılın. Açın. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş. Bekle biraz. Şınav çekimini yapsın. Yok. Hadi bir bir atan bitiriyor hadi.
Abi çekim.
Şınav çekimi bitti mi?
Yok.
Ben Mehmet Akif Çavuş, Muş Gençler Birliği Spor Kulübü'nün hem antrenörlük hem de başkanlığını yapmaktayım. Yaklaşık yüz elli tane e, lisanslı sporcumuz var. E, hali hazırda devam eden U on iki ve U on üç liglerinde e, katılım sağlıyoruz. E, Muş Gençler Birliği bu yıl ellinci yılını kutlamakta. E, yani köklü kulüplerimizden bir tanesi. Yıllarca milli takıma, e, birçok profesyonel liglere sporcu göndermiş bu kulübün başkanı ve antrenörlüğünü yapmak bizim için bir gurur kaynağı. E, emeklilik döneminden sonra e, tekrar e, bu altyapıdaki çocuklara e, hizmet etmeye başladık. Çok güzel bir e, ortam hazırlandı. E, Muş e, Zafer Mahallesi sentetik sahasında antrenmanlarımızı yapmaktayız. E, yaklaşık yüz elli tane sporcuyla birlikte e, inşallah e, ilimizin ve ülkemizin geleceğine yatırım yapacak çocuklar yetiştirmeye çalışacağız. Teşekkür ederim.
Evet. Tüm sporcular antrenörler topu fotoğraf için lütfen acele bir şekilde hızlı bir şekilde.
Eğer ki e, ilimizdeki e, Sayın Valimizin destekleriyle e, bu e, destekler devam ederse e, çok güzel e, sporcular yetiştireceğimiz kanaatindeyim. E, tesisimiz, e, tesisimizde çok ciddi eksiklerimiz var. E, halen e, konteynerlarda soyunup e, antrenman yapmaktayız. Eğer bizim için e, tesisler hazırlanırsa çok e, güzel e, sporcular yetiştirme, yetiştireceğimiz kanaatindeyiz. İnşallah e, başarılı sporcular yetiştireceğiz. E, elimizden gelenin en iyisini hem ilimiz ve hem ülkemiz için yapmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi Muş sporumuz e, bu yıl üçüncü ligden ikinci lige çıktı. E, İnşallah onların altyapısı konumunda yeni yeni sporcular yetiştirip hem e, Muş sporumuza hem de ülkemize e, katkı sağlayacak sporcular yetiştirmeye çalışacağız. E, Sayın Valimizin şimdiye kadar bize verdiği desteklerden dolayı Sayın Valimize minnettarız. Spor İl Müdürlüğümüzün bize sağladığı imkanlardan dolayı Spor İl Müdürlüğü'nün tüm e, e, müdür ve e, e, müdür ve kadrosuna, e, tüm çalışanlarına Teşekkür ederiz.
Programımız burada sona ermiştir. Katılım gösteren
Sizlerin huzurunda sağ olun, var olun.